Çekemiyorlar bizi.
Serdar Ortaç. Türk pop müziğinin sevilen sanatçısı Serdar Ortaç'ı eşi Chloe'nin işbirliğiyle şakaladık. Bir restoranda hayranlarının yol açtığı tartışmanın içine düşen Serdar Ortaç, bakalım bu zor durumda ne tepki verecek?
Arkadaşlar bildiğim kadarıyla çok sakin bir adama şaka yapacağız şimdi. Serdar Ortaç misafirimiz. Burada yemek yemeye geliyor. Eda işbirlikçimiz bu bölümde. Eda sen haberleşiyorsun. Koko'yla yoldalar, geliyorlar. Eşiyle birlikte gelecek Serdar. Resim çekmek istiyorsunuz. Fanlarısınız Serdar Ortaç'ın. Resim çektirmek isterken İlksen ve Sefa çiftimiz hemen Serdar'ların bir arka masasında otururken siz rahatsız edeceksiniz onları. Resim çektirirken çarpacaksınız, çırpacaksınız, bir şeyler yapacaksınız. İtiş kakış sandalye itiş ve sizin ikinizin arasındaki gerginlik bakalım Serdar Ortaç hanginizden yana olacak ya da her ikinizden yana olup ikinizi nasıl barıştıracak bunu göreceğiz. Olaylar nereye denk gelirse. Kolay gelsin, yerime geçiyorum. Hadi bay bay. Serdar Ortaç ve güzel eşi Chloe, yani namı değer Koko, toplantı yapmak üzere mekanımıza geldi. Bakalım neler olacak şimdi. Güzelce karşılayalım Serdar'ı ve eşini Rasim. Daha önceden kararlaştırdığımız masaya da oturtalım lütfen.
Hoş geldiniz. Böyle buyurun, masamız bu tarafta.
Hi baby. I love your lipstick, by the way.
Ne oluyor? Ne oluyor abi?
Evet vallahi Serdar'cığım şimdiden söyleyemeyeceğiz ne olduğunu, az sonra göreceksin.
Sen de. Sen de zayıflamışsın.
Hollandalı bir içecek firması diye başla anlatmaya Eda.
Bir şey, içecek markası Hollanda, Türkiye'ye yeni giriş yapıyorlar. Birlikte sizinle beraber bütün kampanyayı yapmak istiyorlar.
Hadi.
Şimdi yoldalar, geliyorlar.
Yani kola gibi mi?
Yok, meyve suyu. Bir, evet,
Ha.
Serdar Bey hoş geldiniz.
narla portakal.
Suyumuz biraz soğuk, fark eder mi?
I love your lips.
Ben normal su.
Evet Koko, seni mikrofon takmak için 5 dakikalığına yanımıza alacağız. Biliyor zaten şu anda kulaklığı yok Koko'nun, yanımıza gelince takacak.
Nasılsın?
Yani iyiyim, çok çalıştım. Çok yoruldum.
Evet, ses ekibi arkadaşlarımız, Koko geliyor yanınıza. Şimdi mikrofon takacaksınız.
Bir şey soracağım, sen de zayıflamışsın. Spor falan.
Yok be, ne yaptım? Bilmiyorum, bir de hastayım. Midem bozuluyor.
Grip falan mı?
Midem bozuluyor, bilmiyorum diyorum.
Çok iyi gözüküyorsun ya, hiç öyle şey.
Vallahi mi?
Vallahi. Ben seni çok iyi gördüm.
İyi. Sen de dedikodu.
Aman Eda, dedikoduya girme sakın. Olaylar iyice magazine dönmesin.
Dün yaptık kokuyla bütün dedikoduları kalmadı. İyi ya, ben kimseyi görmüyorum ki doğru düzgün. Yaz zaten gezdik. Yaz tatili.
Nereye gittin?
Göcek'e gittim, Bodrum'a gittim.
Evet, Koko'nun mikrofonu takıldı. Yanınıza geliyor Eda. Levent ve Dilan, hadi bakalım. Girin ve ortalığı karıştırın şimdi. Bol bol fotoğraf çektireceksiniz.
Dilan sen şey yap.
Are you going
Çok affedersiniz.
O zaman merhaba.
Abi merhabalar.
Biz sizi gördük, fotoğraf çektirebilir miyiz aşağı?
Merhaba. Buyurun buyurun.
Çok büyük hayranınız de Dilan. Levent için.
Bizden de.
Merhaba, biz sizin çok büyük hayranınızız.
Gel.
İlk sen Dilan'ın sana değmesinden hoşlanma. Biraz öfle pöfle.
Abi Eskişehir'de öğrenciyiz de biz de.
Sağ ol.
Şimdi siz içeri girerken, dur bir tane daha.
Bir tane de selfie çeksem.
İçeri girerken gördük de abi köşede. Öyle bir
Şöyle biz.
Gel.
rahatsız etmiyoruz değil mi?
Çok
Nasılsınız abi?
Yok yok yok.
affedersiniz, kusura bakmayın.
Yok canım.
Sizlere.
Sefa rahatsız ol. Biraz daha dikkatli olur musunuz de.
Merhabalar.
Gel gel.
Nasılsınız? Siz de çok beğeniyoruz.
Ay biraz lütfen.
Çok özür dileriz.
Çok pardon.
Çok çok özür dileriz.
Rica ederim.
Çok özür dileriz.
Ay kusura bakmayın, rahatsız ettim.
Rica ederim.
Kibar vallahi Serdar hiç kimseyi kırmıyor.
Abi bize şey lütfen ya hemen.
Seni çekeyim mi? İstiyor musun hemen? Siz oturun, rahatsız olmayın.
Abi siz buyurun.
Yok yok tamam iyiyim.
Tamam.
Müşteri var.
Evet, muhabbeti uzat Levent. Eskişehir'e konsere falan geliyor musunuz, yakın tarihlerde var mı diye sor.
Çok güzel oldu.
Sağ olun.
Abi Eskişehir'e bekliyoruz.
Sağ olun. İnşallah.
Eskişehir'e.
İnşallah.
Yo, var mı bu ara konser falan bir şey?
Şu an bir şey yok. İnşallah olursa.
Şeyi yani Eskişehir'e gelme durumu falan filan.
Şu an bir haber yok.
Haber yok.
Sizinle de çekebilir miyiz acaba?
Olursa gelirim.
Anladım. Peki abi o zaman.
Şöyle.
Şeyi duyduk da çok üzüldük.
Geçin ikiniz birden ben çekeyim. Neyi?
Gerçi hastalığı duyduk da çok üzüldük
Şöyle.
Yok iyiyim iyiyim.
şimdi.
Ben toplu selfie alayım.
Peki tamam okey.
Tamam. Ben şuradayım.
Levent sen de dur.
Sefa bulaşman lazım Levent'e. Beyefendi biraz dikkatli olur musun de.
Özür dilerim. Tamam özür.
Şöyle. 1, 2, 3.
Tamam özür dilerim. Tamam.
1, 2.
Ay çok
Sağ olun.
Beyefendi biraz yavaş lütfen.
acayip bir şey olacak.
Hanımefendi.
Rica ediyorum. Yani hani
Levent sen de karşılık ver. Birazcık sefadan rahatsız ol ve atışmaya başla şimdi.
Bayağı tekmelediniz yani
gerek yok böyle şeylere.
Tamam canım.
sandalyeyi.
Abi özür dilerim. Kusura bakmayın ne olursunuz.
Rica ederim, rica ederim.
Beyefendi benden özür dileyeceksin.
Yani ama
Yani bak burada ciddi bir şey konuşuyoruz.
sizden mi özür dileyim?
E tabii ki benden özür dileyeceksin
Ya tekmeledin sandalyeyi, tekmeledin.
Çok özür dileriz. Çok özür dileriz. Beyefendi ben Serdar Bey'den izin aldım, çektirdim. Yani sizden niye özür diliyorum? Pardon.
Hayır rica ediyorum da yani rahatsız
Hayır bir saniye.
Tamam, konuşuruz.
ediyorsun. Bak burada eşimle bir şey konuşmaya çalışıyorum.
Abi çok özür diliyoruz. Gerçekten çok özür diliyoruz.
Sağ olun.
Beni dinler misin kardeşim?
Biz böyle insanlar değiliz. Kusura bakmayın.
Pardon. Bir şey anlatıyorum.
Kusura bak.
Sizi dinleyip ne yapacağım? Pardon.
Bir özür diler misiniz en azından?
Yani bir...
Rasim, mekanı sahipsiz bırakma. Hemen şef garson olarak olaya müdahale et lütfen.
Pardon, lütfen çok özür diliyorum. Ben hemen müdahale ediyorum.
Nedir yani bu?
Bir özür dilemiyor ya.
Sizi dışarıya alabilir miyim?
Tekmeledin
Ya
Dondurma
Kusura bakmayın, bir
sandalyeyi.
alırsınız da yani nedir?
yiyor burası. Buraya herkesi alıyor musun?
kötü bir niyetimiz yoktu. Biz Serdar Ortaç...
Ben inerim aşağıya, konuşuruz.
Levent hemen terk etme mekanı, uzat biraz olayı sen de.
Abi çok özür dilerim.
Tamam.
Çok mahcup olduk. Çok özür dilerim.
Lütfen dışarıya alabilir miyim?
Allah Allah tipe bak.
Biraz biraz saygı ya. Bu adam Türkiye'ye mal olmuş bir adam yani.
Ya ne?
Yaptığınız çok ayıp.
Paşam yani sanata ve sanatçıya saygımız
Beyefendi lütfen dışarıya alabilir miyiz?
Ne var yani?
sonsuz da yani sizin gibi görgüsüz değiliz yani böyle
Ne oldu? Ne yaptık?
Görgüsüz mü?
telefon tabii nedir yani bu?
Görgüsüz mü?
Ya nasıl nedir ya?
Beyefendi lütfen dışarıya alabilir miyiz?
Beyefendi biraz saygılı olmayı
Çok sevdiğimiz bir sanatçının fotoğrafını
Ya
öğrenin.
çekmek istedik.
Sizi
Bir saniye
evinizde çok sevin kardeşim.
dışarıya alabilir miyim?
Ne demek
ya, tamam.
Bir saniye lütfen.
istiyorsun?
Evinizde çok sevin.
Bir saniye kardeşim.
Tuttuğun
Beni zor kullanmaya
Yani
yerde fotoğraf çektirmek senin olayın.
gerek yok.
adamcağız yemek yemeye gelmiş buraya.
Başka bir şey değil yani.
Adama rahat
Senin sanatçıdan
Ne kadar
vermediniz.
Biz mi
ayıp
anladığın
vermedik?
bu ya.
Hayır bakın kendisini de.
Beyefendi lütfen.
Serdar abi çok özür diliyorum ya.
Aşağıda biz.
Çok özür diliyorum abi.
Aşağıda yaparız. Hadi.
Ya çok özür diliyorum abi.
Hayır kendisi de rahatsız oluyor işte.
Tamam, hadi aşağıda.
Ayağa kalktı falan, oraya durumu toparlamaya çalışıyor.
Tamam.
Bunlar bildiğin gibi değil. Kibar kibar başlarlar. Bak olay şimdi nerelere gelecek.
Bırak bunlar böyle işte. Görüyorsun.
Yani gerçi siz de haklısınız yani. Sizin işiniz de çok zor gerçekten. Halka mal olmuş sanatçılarsınız ama.
gördükleri yerde fotoğraf çektirmek başka bir şey değil. Sanatçıdan aldıkları bu yani.
Tamam hanımefendi lütfen.
Dilan sen yine bir fırla aradan, at kendini, fırla bir gir bir laf daha et. Hemen öyle kolay gitmeyin.
Ya üstüne başına tipine bak. Çık hadi kardeşim ya.
Ya beyefendi
Herkes önümüze geliyor.
Beyefendi ne yapıyorsunuz siz ya?
kusura bakmayın da.
Ne kadar ayıp biz. Eskişehir'de öğrenciyiz tamam ya.
Tamam tamam
Üstüm başım da sizi
Tamam git
kardeşim.
ilgilendirmez.
Tamam.
Eskişehir'e git o zaman.
Ayıptır yaptınız, ayıp. Abi çok özür dilerim.
Evinde çek fotoğrafı.
Ya resmen rencide ediyor insanı. Nasıl bir şey bu ya? Sanki bir ay.
Abla gel gel. Bunlara uymayın.
Dilan.
Bırak. Bunlar öyle.
Tamam abi.
Çok sağ olun.
Her yerde 50 tane var böyle.
Kusura bakmayın.
Abi insansın.
Her yerde var.
İnsansın. Allah razı olsun.
Bırak ben yanağıma vurana öbür yanağımı dönüyorum.
Çok sağ ol abi.
Ya böyle de mesela bağırdı mı?
Sağ ol abi.
Tamam abi gel buraya da vur diyorum.
Yani çarptık, ne oldu yani?
Anca öyle mutlu olabiliriz.
Evet abi.
Uyarsak olamayız.
Çok çok sağ olun.
Benim gibi hasta olursunuz ya.
Geçmiş olsun.
Abi Allah vermesin. Allah vermesin.
Allah şifacınız.
Her zaman asabiyeti şey yapacağım.
Ya biz de böyle insanlar değiliz yani.
Benim öğrendiğim de yeni yaşıma geldiğimde böyleydi.
Tamam abi küfür mü ediyor? Canım sağ olsun.
Doğru diyorsun.
Çünkü görüyor hepsini.
Doğru. Evet abi.
Evet, özür dileriz deyip gidin artık çocuklar. Ama artık bu son gidişiniz mi onu bilemem tabii.
Çok sağ ol abi. Çok sağ ol ya.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Evet, çok sağ ol. Çok sağ ol abi.
Çok sağ olun. Çok memnun olduk.
Eyvallah.
İyi ki varsınız.
Sağ ol abi.
Sizi çok seviyoruz.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.